Narsist hani gidiyor başkasıyla evleniyor falan, işte başkasıyla birlikte oluyor, ona aynısını yapmıyor hocam, işte ona çok iyi davranıyor falan diyorsunuz ya, davranmıyor. Davranmadığını bir süre sonra gördüğünüzde o kadar çok üzüldüğünüz için, kendinizi heba ettiğiniz için, vaktinizi harcadığınız için, e, onu düşünerek, onu takip ederek, e, boşuna ömrünüzden çaldırdığınız için o kadar üzüleceksiniz ki. Bir süre sonra göreceksiniz zaten olmadığını. Yani o göründüğü gibi değil, hiçbir şey göründüğü gibi değil. Şimdi diyeceksiniz ki işte eşi de ya da işte birlikte olduğu kişi de e, storylerine, işte hikayelerine bir şeyler atıyorlar. Çok mutlular, gayet mutlular. E peki o zaman niye o öyleyse bunları yapıyor ya da terk etmiyor ya da gitmiyor diye sorabilirsiniz. Niye yapmıyor? Onun da kendince sebepleri olabilir. Bağımlı olabilir bir. İkincisi maddi ve manevi olarak başka bir şansı yoktur. Hep umut içerisindedir. Çünkü e, narsist vaat eder ve yapmaz biliyorsunuz ki. E, dolayısıyla da beklemede kalıyordur. Bekledikçe de e, kendince mutlu anlarını yakalamaya çalışıyordur. Bunları üretmeye çalışıyordur. E, mış gibi yapıyordur yani. Narsistle birlikte olduğunuz zaman da maalesef siz de mış gibi yaparsınız. O yüzden e, hiç kendinizi boşa üzmeyin. Size ne yapıldıysa diğerine de aynısı yapılıyor ya da yapılacak. E, bunun başka türlüsü yok zaten.